Efendim hoş geldiniz. Safalar getirdiniz. Yeni bir sayfa açıyoruz. Hikmet Kandilleri. Burada hak dostlarından, gerçek tanrı erlerinden bahsedeceğiz. O mübareklerinden bahsedeceğiz. Türkiye'mizin içerisinde çeşitli yerlerde mekabir-i şerifleri, kabri şerifleri bulunan, türbeleri bulunan bir mübarek zatlar. Bugün ilkin ele almak istediğimiz bu şahıs, bu mübarek kimse Abdülehad Nûrî Hazretleri, Sivasi, Abdülehad Sivâsî Hazretleri. Çok önemli. Sivas'ta doğmuş tabii ki. Doğum tarihi olarak, dünyaya teşrif tarihi olarak 1594 olarak biliniyor. Hakk'a yürüyüş tarihi ise 1651. Eyüp'e gidersiniz, Eyüp Sultan'ı ziyaret ettiğiniz vakit orada da Nişanca semtinde onun türbesini görebilirsiniz efendim. Şunu da hemen belirtmek lazımdır. Sivasi ailesi fevkalade önemlidir. Bizim kendi tarihimizde genellikle atlanır, genellikle üzerinde durulmaz. Ama bir Sivasiler ve Kadızadeler kavgası vardır. Yani mollalarla Sufiler arasında. Böyle bir kavga her zaman var ola gelmiştir ama sanıldığı kadar da çok abartılacak bir şey değildir. Çünkü ulema kısmının içerisinde Sufi eğilimli olanlar da vardır. Her iki tarafı da mensubiyeti olanlar da vardır. Dolayısıyla burada dikkatli olmak lazımdır. Ama her zaman için Sufizme karşı olanlar vardır, tasavvufa, ve onlar da bu dönemde Sivasileri kendilerine hedef olarak da seçmişlerdir. İleride bundan da bahsedeceğiz. Ailenin diğer büyüklerini sizlere tanıtmaya çalışacağımız vakit. Aile hakikaten büyük ve derin bir aile. Halveti. Önce İstanbul'da mübarek ders vermeye başlamış. Daha sonra kendisi Midilli Adası'na gitmiş. Oradaki halkı irşad etmiş ve tekrar oradaki yani nuru görüldükten sonra tekrar İstanbul'a alınmış. Sultanahmet Camii'nde de çeşitli vaazlar verdiğini de gayet iyi biliyoruz. Enteresan tabii, o kadar çok şey anlatılır kendisi hakkında ama iki şey çok önemlidir. Bunun üzerinde durmak istiyorum. Bir tanesi, insanı kamillerden bahsettiği vakit şunu der: aman dikkat edin, bu büyük zatlara ilişmeyin der. Onlar kılıç gibidirler. Kılıç gibidirler. Yani çekildikleri vakit kendinizi onlara çarpmayın. Yıkıp kırıp geçerler sizi. Şimdi bir kılıcı düşünün. Onlar kimseye kılıç çarpmazlar ama siz de gidip kendinizi bu kılıca da çarpmayın hani. O zaman paramparça olursunuz. Bu söz bence çok önemlidir.
Bilemezsiniz. Bilemezsiniz. O zaman kılıcı mı suçlayacaksınız yoksa kendinizi mi suçlayacaksınız? Orada biraz düşünmek lazımdır. İkincisi yine enteresan bir anekdot olarak sizlere arz edelim. Zaman zaman kendisine rukiye, yani okuması için, hastaları okuması için getirirlermiş. Efendim lütfetseniz de bir dua buyursanız şu çocuğa veyahut da şu insana, kimse artık orada. O da okurmuş. Fakat bazıları gelmiş demiş ki sen böyle kafana göre okuyorsun. İzin aldın mı? Kadere, kader sırlarına. Burada tasallut etmiyor musun? Yani Allah'ın iyileştireceği var, iyileştirmeyeceği de var. Nasıl olur ki böyle bir şey yapıyorsun? Mübareğin söylediği çok önemli bir söz vardır. Allah'ın izni olmadan zaten dua etmem. Allah dua etmem emrettiği için yapıyorum ben bu işi diyor. Burada da zannediyorum bugün bile aynı eleştirilerde bulunanlara güzel bir cevaptır. 7 tane aşağı yukarı önemli kitabı var. Okunması gerek. Ama bir ilahisi var ki o ilahisi her zaman dillerde, kulaklarda, gönüllerde. Onunla bugünümüzü bitirelim. Evet, Fatih Hoca söylesin. Semada sırrı tevhid bulanlar diye başlar. Görüşmek üzere.
Semadan sırrı tevhidi duyan gelsin bu meydane. Semadan sırrı tevhidi duyan gelsin bu meydane. Derun içre bugün Allah diyen gelsin bu meydane. Derun içre bugün Allah diyen gelsin bu meydane.
Saladır ehli irfane, getirsin canı kurbane. Saladır ehli irfane, getirsin canı kurbane. Bugün başını merdane koyan gelsin bu meydane. Bugün başını canane veren gelsin bu meydane. Gönül maksudunu buldu, cihan envar ile doldu. Gönül maksudunu buldu, cihan envar ile doldu. Bugün Nuri imam oldu, uyan gelsin bu meydane. Bugün Nuri imam oldu, uyan gelsin bu meydane.